Merhaba, bu kez size bir anı kitabı anlatmaya geldim. Zaten okur okumaz dün hatta <laughs> bununla ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. Osman Akınhay'ın Heveskâr Çevirmen adlı kitabından bahsedeceğim. Bu sene yayıncılık dünyasından iki kişinin anı kitabını okudum. Semih Gümüş'ün Yaşadıklarım Belleğimde Uğulduyor birincisiydi. Heveskâr Çevirmen de ikincisi oldu. Aslında anı türünün hani skalasını alırsak biri bir uçta biri bir uçta diyebilirim bu iki kitap için. Çünkü birbirleriyle alakaları yok. Semih Gümüş'ünki daha yaşantı tarzında, daha düşünceye yoğunluk veren bir türdü. Osman Akınhay ise tüm detaylarıyla bize doğumundan işte sonra eğitim hayatı, hapishane yılları ve yayıncılık 2000 yılına kadar tüm detaylarıyla bize bunu olay odaklı olarak anlatıyor. O nedenle ben biraz fazla meraklı olduğum için, olayları daha çok merak ettiğim için çok sevdim bu kitabı. Ve aynı zamanda tabii bana çok nostaljik geldi. Çünkü 90'lar yılı İstanbul'unda yayıncılık, kitapçılık, işte Beyoğlu sokaklarından çok bahsediyordu. Bayağı özlediğimi hissettim aslında o yılları. Osman Akınhay çok çok doğal bir dille, çok içten bir biçimde anlatmaya başlıyor ve önce ben biraz hapishane yıllarından bahsedeceğim. İşte klasik 12 Eylül öncesi müebbet hapse mahkum ediliyor ve çevirmenlik, yani niye hapishane yıllarını anlatıyor Osman Akınhay? Çevirmenliğe orada merak salıyor ve çok ilginç, yani konuşmayı bilmiyor İngilizce. Çok değişik bir çeviri başlangıcı var aslında. Çok değişik bir dil öğrenme aşaması var diyebiliriz. Burada işte hapishaneyi de hiçbir şekilde dramatize etmiyor. Çok da hatta komik anlatmaya çalışıyor. Ama şu var, yani ilk bir iki yıl, yani ilk başta Mamak'ta askeri hapishanedeler. Daha sonra ilk başta hiç kitap yok, verilmiyor. Daha sonra Barbara Cartland ve Agatha Christie ciltleri arasında ne yapmalı, Mao'nun seçme eserleri falan gibi şeyler girmeye başlıyor hapishaneye. Osman Akınhay da sonuçta zaman nasıl geçecek bir şekilde çeviri yapmaya özeniyor. Dil kitapları alıyor, dil çalışıyor ve çeviri yapa yapa dili öğreniyor aslında. İlk çevirisinden örnek veriyor. Bizim bugün bile hala yani berbat bir çeviri diyeceğimiz o zamirinin her yere yığıldığı bir çeviri bu. İşte İngilizce'de o'yu gördüğünüz it, she, he'nin her yerine Türkçe o'yu koyunca genellikle çok kötü oluyor. Yani böyle aslında kendisinin acemiliklerinden de bahsediyor. Biraz daha ilerleyince Ragıp Zarakolu'nun desteğiyle genellikle Milliyetçilik ve Sonrası kitabından başlamasını ve daha ilk paragrafta çuvalladığını hissetmesinden bahsediyor ve o dönem nasıl çevirdiğini veriyor. Bugün olsa nasıl çevireceğinden bahsediyor. Ve hatta kitabın bir yerinde 8-9 sayfa neredeyse çeviri manifestosu diyebileceğimiz bir yer de var. Ben çeviriye merak salan herkesin aslında bunu okumasını isterim. Çünkü söylediği her şeye katılıyorum neredeyse. Ha, bu arada şu var, Osman Akınhay biliyorsunuz bu Milan Kundera'nın öz yaşam hikayesi miydi? Milan Kundera kitabıyla bayağı bir geçen sene linç yedi. Ha, neden? İşte Fransızca olan kitabı Google'la İngilizceye çevirtiyor ve bunu Fransızca bilen arkadaşlarına teyit ettiriyor. Sonra kendisi İngilizceden çeviriyor ve bunu dürüstlükle söylüyor. Yani bu saklanmış değil, bu bir tercih. Böyle yapılmış bir çeviriyi ister alırsınız, ister almazsınız. Yani bu linç olayı falan bana o dönem çok komik gelmişti. Sonuçta yayın evi kendisinin, tercih kendisinin, gırtlağınıza basıp benden okuyacaksınız demiyor. Telif kendisinde, yapacak bir şey yok. İsteyen İngilizceden okusun o zaman ya da Fransızcadan okusun. Yani ben bunu çevirdim diyor ki daha sonra yapay zeka çevirisi okurlardan saklanarak yapıldı biliyorsunuz. Yani Osman <coughs> Akınhay bunu dürüstlükle söyledi. Bir de bana şey çok komik geliyor. Yani kitabı okuyunca okuyanlar görecektir. Yani hapishane, batma, çıkma, işsizlik, nelerle terbiye edilmiş bu insanlar. Yani sosyal medyada bir gün iki gün sürecek, linçle mi şey yapacak, üzülecek, lince mi üzülecek? Umurlarında bile olmuyor zaten ki Osman Bey de o dönem yani cevaplarını verdi. Biz, daha doğrusu hayatsız insanlar biraz sosyal medyada böyle deliler gibi linçlemeye, bir şeyler yapmaya kalkışıyor diyebilirim. Daha sonra işte o çeviride nasıl ilerlediğini anlatıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda Reform kitabını nasıl didik didik tarih çalışarak, transkripsiyon çalışarak yaptığını anlatıyor ki bu da bir çeviri dersi niteliğinde ve o kitap 8-9 sene hapisten çıktıktan sonra yayınlanamıyor. O dönemde orayı anlatması da, o kısmı anlatması da yayıncılık camiasının ne kadar beter olduğunu, o zaman da yine bugünkü gibi ne kadar beter olduğunu gösteriyor aslında. Verilen sözler, tutulmayan sözler, verilmeyen telifler, verilmemeye çalışan telifler. Zaten o dönem bir telif yasası yok. Bugün var da ne oluyor? İşte söz yüzdelik vermemeye çalışmalar. Sadece ilk baskıdan çevirmene pay vermeye çalışmalar. Neler neler. Onları da bayağı iç yüzünü anlatıyor. Çeviriye artık, yani hapishanede olduğu yıllar boyunca çeviriye çevirmen oluyor yani. Artık kendisini de öyle kabul ediyor. Bir yerde Düşünen Sazlık kitabının hapishanede yazılmış bu kitabın hapishanede çevrilmiş çevirmeni olarak yazar Türkiye'ye geldiğinde Metis Yayınları'ndan yayınlanmış telgraf yolluyor ve adam da ona işte, şimdi adını unuttum, adam da ona içtenlikle Boris'ti de soyadını hatırlayamayacağım. İçtenlikle bir mektup yazıyor. Gerçekten el yazmaları yaşamaya devam ediyor diye. Bu mesela çok hoş. Yani bu işte niye bu işe bir kere başlayanlar bırakamıyor? Biraz bu mektubun o duygusallığında bunu anlıyoruz. Ben de mesela hani çok şuyum buyum demiyorum ama Petros Markaris'in sadece babamla Yorgo ile ilgili olan yazısını yolladığımda Petros Markaris'e bana cevap vermesi edebiyat her şeye değer dedirtti bana yani. Sonuçta böyle hissettiğimiz anlar oluyor. Bu mektubu okuduğum anda bu kitapta öyle bir andı. Sonra 91'de hapisten çıkıyor. Afla çıkıyor. Bu arada hapishaneyle ilgili de çok bilgi veriyor Osman Akınhay. Çünkü bunlar aslında pek anlatılmayan şeyler. Bir kere hapishanede biz sanıyoruz ki Allah gittiler oraya ve mahvoldular. Hayır, bizden çok daha disiplinli yaşıyorlar. Benim de bugün yazıştığım arkadaşlarım var. Benden çok daha düzenli spor yapıyor. Benden çok daha her şeyi takip ediyor. Hapishanede bitmiş bir hayat yok. Yaşamak böyle bir şey değil çünkü yani insan farklı bir biçimde yaşamayı sürdürüyor. Onun dışında açlık grevleriyle elde ettikleri var. Açlık grevleriyle çünkü illa bir şeyleri elde edebiliyorsunuz. Hakkınızı elde edebiliyorsunuz. Ve mesela açlık grevinin onda bıraktığı hasarı bile anlatıyor. Hemoroidini anlatıyor ve açlık grevinin nasıl sindirim sisteminde takip edilmesi gerektiğini anlatıyor. Bunları bilmek bana iyi geldi. Çünkü 70'li yıllar yazarlarında biraz böyle bir bu konularda utangaçlık var. Füruzan'ın 47'liler romanından bahsederken de sevişmek bile demiyor demiştim. Osman Akınhay öyle değil yani. Bunu çok rahatlıkla anlatıyor. Hatta çıktıktan sonra pavyona götürüyor arkadaşları İzmir'de. Pavyonda yanına yanaşan kıza nerelisin diyor çatpat. O da Litvanyalıyım deyince Osman Akınhay hemen Sovyetler Birliği de dağıldı diye anlatmaya başlıyor ve kız topukluyor. <laughs> Mesela bunu da anlatıyor yani. Bunu da herkes anlatmaz böyle bir şeyi. O nedenle bu dürüstlüğü kitapta benim çok hoşuma gitti. Çıktıktan sonra başlayan ve sürekli inip çıkan bir yayıncılık macerası var. Şöyle söyleyeyim yani çevirmenlikle önce İstanbul'a geliyor, çevirmenlikle geçinemiyor, İzmir'e geri dönüyor, arkadaşlarıyla bir yayın evi kuruyor. O yayın evinde mesela Nuri Bilgin diye biri var. İşte onun kitaplarında yayınlıyorlar. Hemen dipnotta Nuri Bilgin'in Elif Şafak'la olan ilişkisini anlatıyor. Babasıymış. Yani o yüzden merak duygumuzu inanılmaz tatmin ediyor Osman Akınhay. Merak ettiğimiz her şey kitabın içinde değilse dipnotta devam ediyor. Sonra tekrar İstanbul'a geliyor. Sonra tekrar dönüyor ve İzmir Kitapçılık diye bir yayın evi kuruyor. Sonra dağıtım yapmaya başlıyor.
Ve çok büyük batıyorlar. Yani ben görkemli batma dedim. Kendisi gümbür gümbür batıyor diyor. Neden battıklarını da açıklıyor zaten. Ama orada yaşanan şeyler de mesela Aziz Nesin'in ölümüne tanıklık ediyorlar imza gününde. Battıktan sonra yani öyle böyle bir batış ki 6-7 yıl o borçlarla uğraşıyor ve çevirilerini yayın evlerine, borcu olan yayın evlerine borç karşılığı veriyor. Pek çok çevirisi böyle yayınlanıyor. O nedenle yani bu başına gelenleri okuduğumuzda yani onun için dedim bunu yani. Bu adamı sosyal medyada vay böyle çevirmiş, böyle çevirir olur mu diyerek mi linç edeceksiniz yani? Neler yaşamış. Ama bu arada şey çok hoş yani biz aynı dönemlerde kitapçılık yapmışız. Ben daha küçüğüm tabii kendisinden. Ben lise biter bitmez Taksim Meydanı'nda Arion Kitabevi'nde çalışmaya başladım. Sene 94. Osman Akınhay da İzmir Kitaplığı'nı o dönem kurmuş. Ve mesela şöyle aynı şeyi yaşamışız. Dükkandan içeri günde 3 kişi girerdi. Biri Orhan Pamuk'un Yeni Hayatını sorar, alır ya da almaz. Biri Cenk Koray'ın 19 Mucizesi diye tırıvırı bir kitabını alır. Bir başkası Aziz Nesin'in 500 bin adet bastırtıp çok ucuza, neredeyse bir paket selpak parasına sattırdığı Sizin Memlekette Eşek Yok Mu'yu alır diyor. Bu üç kitap yani o yılların gerçekten en çok satan 3 kitabıydı. Sizin Memlekette Eşek Yok mu? Bence hala bütün evlerin kitaplığında vardır. Biz Arion'da, Arion tabii daha Taksim'de, Maksim'de daha zengin bir kitap eviydi. Biz Cenk Koray'a imza günü yaptık yani o dönemde. Ama şu var, 94 yılında kitapçılık böyle bir sektör değildi. Bu kadar büyük değildi. Ben 94'ten 2001'e kadar hemen hemen bu piyasanın içinde oldum. 96'da Adam Kitabevinde, Adam Yayıncılık'ta geçici olarak TÜYAP'ta çalışmaya başlamıştım. Ve beni geçicilikten kalıcılığa alan şey çıkan her edebiyat kitabını bilmemdi. Çıkan her edebiyat kitabının yayın evi nedir, yazarı kim, çevirmeni kim, bunların hepsini biliyordum. Bugün bunları bilmek mümkün mü? Yani bizim bir kalın kitabımız vardı dağıtımdan falan, ondan sipariş verirdik. Onun hepsini biliyorduk. Bugün günde 500 kitap falan yayınlanıyor. İnanılmaz bir sektör haline geldi. Öyle değildi. Ha gene mükemmel bir sektör müymüş? Hakkının yenmediği bir sektör müymüş? Hayır. Emekçi dostu bir sektör müymüş? Hayır. Neler yaşandığını zaten anlatıyor. Ama daha küçük bir sektör olduğu için şimdiki kadar kurtlar sofrası değildi. Biz o dönem, hatta burada şeyi de çok güzel anlatıyor. Cağaloğlu'nda hangi yayın evi neredeydi? Onu böyle çok güzel anlattığı bir yer var Osman Bey'in. Ben kitapçılığa başladığımda artık yayın evleri teker teker Beyoğlu'na taşınmaya başlamıştı. İşte orası bana çok nostaljik geldi. Yani Küçük Parmakkapı Sokak'taki kitap evleri, Büyük Parmakkapı Sokak'taki kitap evleri, Bekar Sokak'taki Metis, işte AFA, AFA'nın kurduğu Dada Dağıtım, Dada Dağıtım'ın kurduğu Kelepir Kitap Evleri, bizim o Kelepir Kitap Evlerinden sürekli kitap almamız.
Bunlar güzel günlerdi ya bizim için. Yani ben çok şanslıyım. İlk gençliğimi hemen hemen Beyoğlu'nda yaşadım ve daha sonra da çalışmaya başlar başlamaz bu sektörde olduğum için. Biz Taksim'den tünele doğru yürümeye başladığımızda herkesi tanıyorduk neredeyse. Yani iş gününde, hafta sonu gene çok kalabalık olurdu, daha turistik olurdu ama iş gününde hele öğlen yemeğe çıktığımızda herkes herkese selam veriyordu yolda yürürken İstiklal Caddesi'nde. Böyle bir sektördü. Bugünle yani İstiklal Caddesi'nin de alakası yok. Yayıncılık sektörünün de bugünle maalesef alakası yok. O batıştan sonra gene çevirmenlikle parasını çıkarıyor ama tabii geçinebilecek bir para değil bu. Ve sistem yayıncılıktan bir teklif alıyor. Ben sistem yayıncılığı tamamen unutmuşum. Kitapta hatırladım. Sistem yayıncılık tamamen kişisel gelişim üzerine. Bu NLP, Doğan Cüceloğlu bilmem ne bunlar üzerine yayıncılık yapan bir yayın eviydi. Bir süre orada çalışıyor. Ve niye bu kitapların bu kadar popüler olduğunu da aslında kendince açıklıyor Osman Akınhay. Sınıf siyasetinin bitmesi böyle bir şeye yol açıyor. Kural dışı yayıncılık vardı mesela, daha mistik şeyler basıyordu. Sistem yayıncılık böyleydi. Altın kitaplar buna doğru gitmişti. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten mesela, ona da yetişemiyorduk satmaya. Sistem yayıncılık macerası da bir süre sonra sıkıldığı için bitiyor ve daha sonra tekrar İzmir'e dönüyor ve tekrar bir iş teklifi alıyor. Milenyum başlangıcında 2000'de Alfa yayınlarında editör olarak artık kendisi çevirmenlikten editörlüğe terfi ediyor. Editör olarak çalışmaya başlıyor. Birinci ciltte böyle bitiyor. Bu dönem aynı zamanda yayıncılığın gerçekten Türkiye'de değiştiği döneme denk geliyor diyebiliriz. 3 cilt olacağını öngörmüş kitapların ikinci cildi büyük bir merakla bekliyorum. Gerçekten de 2000'li yıllardan sonra ben 99'da ilk defa galiba Orhan Pamuk kitabını bir billboardda gördüm. Bu ilk billboardlardan birisiydi. Böyle bir şey bile yoktu. Yani böyle bir tanıtım yapılmıyordu. TÜYAP Tepebaşı günlerini anlatıyor. TÜYAP Tepebaşı iki katlı küçücük bir yerdi ve tabii ki Beyoğlu'nda olduğu için çıkıp meyhanelere gidilirdi, içilirdi. Oradaki tanışıklıklarından bahsediyor. Mesela Semih Gümüş'ü nasıl tanıdığından bahsediyor. Yaşları yakın, ikisi de eski tüfek solcu, ikisi de politik ve ikisi de mülkiyeli. Mülkiye'de her kaloriferde, her petekte, petek arkadaşlı diyor. Her petekte bir solcu örgütün, işte örgütteki bir genç olurmuş ve orada nöbet tutarmış. İşte yürürken koridorda petektekilere selam verirdik diyor. Semih Gümüş tip peteğindeyken işte Osman Akınhay başka bir petekteymiş. Yani onların hayatı tabii ki bizden çok daha farklı. Ama işte iki yayıncı, ikisi de başka bir iş yapmamışlar ömürleri boyunca. Kitapta bir yerde şimdiki eşi Eylem Hanım'la tanışmasından da bahsediyor. Hatta bence çok romantik bahsediyor. Çünkü cümle cümle nelerden bahsettiklerini hatırlaması çok güzel. Ama o kadar. Daha devamını bakalım hangi ciltte okuyacağız.
Ben çok sevdim. Yani anlatımını, bunca şeyi hatırlamasını, yani herhalde not aldı bir yerlere diye düşündüm. Bunca şeyi hatırlaması, örnekler vermesi, çeviri örnekleri, tüm çevirdiği kitapların kapakları görsel açıdan çok zengin. Dipnot açısından çok zengin. Dili de bence çok hafif. Çünkü son sözde, arkadaşının yazdığı son sözde görüyoruz ki mesela son söz çok daha ağır bir biçimde anlatılmış. Çok daha felsefik bir biçimde bu kitabı otobiyografi olarak anlatıyor. Ben anı olarak kabul ettim. Osman Bey'in o içten ve basit dili ne kadar fark ediyor görüyoruz. Çok severek okudum. Yayıncılıkla alakası olan, çeviri işine bulaşan, iyi bir okur olmaya çalışan herkesin bence Türkiye yayıncılığı nasılmış, nasıl bir yermiş, Türkiye hapishaneleri nasılmış, bu işler nasıl yürüyormuş ve hiç değişmiyormuş. Bunları görmek adına pek çok şey öğrenebileceğimiz bir kitap. Görüşmek üzere, hoşça kalın.